Korkudan.
Evet.
Çekersin gider. Bir de sabunlarsın Arap sabunuyla, sirkeyle gider. Ve de gelen bir hastam maalesef eşine dedi biliyor musunuz? Çamaşır suyunu kokluyor dedi.
Aa,
Tinerciler gibi.
Ama öyle alışkanlık yapıyor.
İşte o, onu, bu da, bunun da, bu da endüstri efendim.
Kafa yapıyor.
Tabii.
Bu temizlikti, mikroptu
bunu duymamıştım.
Kafa yapıyor.
falan filan. Ben çok görüyorum, bana çok hasta geliyor.
Peki deterjan da zehir dediniz. O çamaşırlar nasıl yıkanacak?
Zehir tabii ki. Ah vah vah. Eskiden nasıl deterjan mı vardı? Siz doğmadan deterjan mı vardı?
Ne vardı hocam, ne yapılıyordu?
En güzeli Arap sabunudur. En güzeli Arap sabunudur.
Arap sabunu ve sirke. Bakın bir şey söyleyeceğim burada. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Avusturya'da otellerde bütün çamaşırlar, havlular yalnız sirkeyle yıkanır. Bitti. Sirke çok önemli. Sirke mikrobu öldürür, bakteriyi öldürür, toksini öldürür, mantarı öldürür.
Tuz da aynı işi yapar.
Tuzla, tuzla sirke kaldı.
Tuzla sirke ikisi aynı işi yapar.
Örneğini verdiğiniz kaya tuzuyla o zaman sirkeyi karıştırıp hem çamaşır hem de ev temizliği vesaire hepsi
Buğulamaya o kadar çocukların akşırığı, uksuruğu kalmaz, geçer efendim.
geçer.
Yeri gelmişken de ben de çocukluğum.